Şu anda Erzurum Uzundere ilçesindeyiz. Şelale çok güzel akıyor. Herkesi bekliyoruz.
Şelalesi'ne geldik. Şu an en coşkulu dönemi. Tüm Erzurum halkını, çevre illeri, herkesi Tortum Şelalesi'ne bekleriz. Aşağıda çok ıslandık. Çok güzel. Gökkuşağı falan her şey on numara. Zaten görüyorsunuz.
Biz Gümüşhane'den geldik. Gümüşhane'de Anneler Günü'ne özel olarak Tortum Şelalesi'nin methini duymuştuk. Ama bu kadar güzel, bu kadar büyüleyici, hayal bile edemeyeceğimiz bir güzellikle karşı karşıya geldik. Bizimle beraber turuma katılan bütün öğretmen arkadaşlarımız hepsi büyülendi, adeta tekrar gelmek için gün sayacağız dediler.
Bizler öğretmen grubu olarak Gümüşhane'nin Şiran ilçesinden geldik. Ayrıca Gümüşhane merkezden de öğretmen arkadaşlarımız buradalar. Tortum Şelalesi'ni ilk defa görüyoruz. Suyun en kuvvetli olduğu döneme denk geldik. Gerçekten çok etkileyici, büyüleyici bir manzara var burada. Tüylerimiz diken diken oldu. Türkiye'nin en yüksek şelalesi, dünyanın üçüncü yüksek şelalesi. Buradan bütün Türkiye'yi buraya davet ediyoruz. Herkesi bu güzelliği görmeye bekliyoruz.
Trabzon'dan.
Tortum Şelalesi'ni ilk defa mı gördünüz?
İlk defa geldim. Gerçekten mükemmel bir yer. Herkese tavsiye ederim.
Peki aşağıya indiniz az önce. Orada ıslandınız. Nasıl bir duyguydu?
Doğrudur. Gerçekten yani böyle yani ıslandım, mükemmel yani bir duygu. Çok güzel, çok hoş.
Herkese tavsiye eder misiniz?
Herkese tavsiye ederim burayı. Gerçekten Erzurum Tortum Şelalesi mükemmel bir yer. Görülecek bir yer. Ziyaret edilecek bir yer. Herkese tavsiye ederim.
Peki, teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim, saygılarımla.
Tortum Şelalesi'ne büyülendik.
Ciddi bir ıslanma ihtimaliyle karşı karşıyayız. Sen geldin mi buralara?
Depodan yakıt çekemiyor. Büyük ihtimalle.
Görüyor musun?